Hamuru çok şahane bir tarifle, perde pilavıyla geldim. Muhakkak denemenizi ve videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. Çünkü dilimden döndüğünce bilgiler de vermeye çalıştım. Umarım keyif alırsınız. Şimdiden afiyet olsun. İyi keyifler, iyi izlemeler.
Bugün perde pilavı yapıyoruz. Neden başlıkta üç tarif dedim, üç kuş dedim? Çünkü başka iki tane yemeğin de önemli aşamalarını göstereceğim. Bunun için de yapacağım. Bir tanesi iç pilav. E, perde pilavın içindeki iç pilav diğer iç pilavlar gibi azıcık çiğ kalmayacak. Tam pişeceği için ölçülerini verirken normal pilavın da ölçülerini vermiş olacağım. Bir de dışındaki hamurunu ben baklava yufkasıyla, baklava hamurunu yaptığım tarifle yapacağım. Tariflere baktığınızda yüzde doksanında, yani ben baktığımda öyle gördüm. Un, su, tuz, karbonat da yapılan klasik bir hamuru var. O da tabii ki güzel. Bu da kıvam olarak aynısı olacak, aynı hamur ama tadı ondan daha yumuşak yani. Böyle kıvamı aynı ama tadı bir somut bir madde olsa pamuk gibi olurdu yani, öyle söyleyeyim. Kıvamı aynı olsa bile tadı daha güzel olacağı için baklava hamurunu tercih ettim. Bu hamurun tarifiyle baklava yapabilirsiniz. Ben küçük bir ölçek, yani ölçek demişim. Şöyle böyle bir kapta kaplayacağım için, perdesini bunun içinde yapacağım için ölçülerim yarım çay, pardon bir çay bardağı. Baklava yapacağınız zaman eğer altı yorumlarda sorarsanız bu ölçüye ne kadar çıkartmam gerekir diye, çok yoğun bir sayfam olmadığı için cevap verebilirim. Önce bir çay bardağı yoğurt, bir çay bardağı eritilmiş tereyağı var. Bir tane yumurta koyuyorum. Şimdi bunları önce çırpıcıyla karıştırayım. Çünkü un ayarlamam gerekecek. Ununu yanımda hazırlamadım bu sefer. Bakalım bakalım. Ha bak. Bir çay kaşığı da sirke. Elimin altında ama nasıl unuturum. Burada bir pakette vanilya ekliyorum. Baklava yaparken vanilya eklemiyorum hamuruna. Çünkü yumurtalı değil zaten, şekerli, vanilya hiç ihtiyacı olmayan bir hamuru var baklavanın. Ama burada dediğim gibi hani tadı biraz yumuşak olacak dedim ya. Baklavayla, şekerle, tuzla bunu ayarlayacağız. Tabii kullandığımız yoğurt, e, sirke de bunlar da etkili. Burada da e, iki tatlı e, iki tatlı kaşığı şeker ve yarım tatlı kaşığı tuz var. Bunları da hamura yedirelim.
Şimdi elimi hamura soktuğum için bardağı tutamayacağım. Toparlayana kadar un koymaya devam edeceğim. Az önce belki dikkatinizi çekmiştir, şu kaşıkla üç dört tanesi bir bardak yaptı. Yani şu an iki buçuk bardak un koymuş oldum. Açması çok kolay, yemesi çok keyifli bir hamur. Ya dediğim gibi kıvam olarak normal hamurlarla aynı olacak. Sadece un, su ve tuzla yapacağınız hamurla da olur. Yani hamur olduktan sonra perde pilavın dışında olayı zaten o. Ama nasıl daha da güzelleştirebiliriz? Daha güzel bir hamurla. Hayır, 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 hayır. Aşağı, aşağı, aşağı. Eşek seni. Çıtır sakın. Hayır. Git. Sakın ona. Zaten şeklinden, ay şeklinden demişim, kıvamından tam bir baklavalık gerçekten. Bunu baklava yapacağınız zaman şu kadarı, benim verdiğim ölçülerden bu kadarından, yani şöyle bir ikiye ayırsak, videom kendi kendine durdu yanlışlıkla. İkiye ayırsak tam bir şey çıkmayabilir. Tepsi çıkmaz çünkü ben az ölçü kullandım. Ama şöyle bir şey var. Birazcık daha arttırırsınız suyla ya da işte yarım ölçek arttırırsınız, bir tepsi çıkar. Öyle çok iki katına çıkarmanıza gerek yok. Ama ben bunu şimdi birleştireyim. Birazcık bekleyecek bu hamur, hamur. Bir on dakika falan bekleyip kendini tutmayı seven bir hamur. Sadece son bir şöyle bütünleştireyim. Streç çekeceğim. Bir on dakika bekleteceğim. İç pilava başlayacağız o sırada. Şimdi iç pilavını yapmaya başlıyoruz. En başta dedim mi iç pilavı normal pilav tarifi gibi olacak diye. Ayarı evet, çünkü bu, e, geçen sefer yaptığımız golden pear gibi ya da iç, e, sarma içi gibi sonradan pişmeyecek. Hamuru dışarıda pişerken fırında hamurundan içeriye fazla ısı gelmeyecek. O yüzden, e, pilavımız son haliyle fırına girmeli, çiğ kalmasın diye. Ama yine soğanı, işte bademi, tavuğu içinde olacak. Bu sefer dereotu, maydanoz falan koymayacağım. Bu şekilde ben daha çok seviyorum ama dolmalık fıstık olsun, dereotu, maydanoz, işte hmm, ne isterseniz, kuş üzümü. İç pilavına yakıştırdığınız şeyleriniz varsa koyabilirsiniz tabii ki.
Soğanlarımızı hazırladık. Gözüm yandı, fena acıymış. Bıçağı şöyle koyabilirim. Burada ben bir su bardağı pirinç yıkamıştım. Süzdürüyorum. Süzülmüş zaten, kupkuru olmuş. Şimdi ocağımıza yağımızı alıyoruz. Soğanımızı koyuyoruz. Zaten şimdi göstereceğim. Bu arada bademleri ben böyle ince ince doğradım. Şu şekilde. Bunu pilavın içine koyacağız. Aynı şekilde e, tavuk haşlamıştım. Onu da tiftikledim. Zaten iç pilavda, perde pilavının içinde tavuk ve tavuk olacak ve suyunu tavuk suyuyla, tavuk suyu kullanacağız yani. Bir de normal bademlerim var. O da süslemek için. Şimdi pilavı yapalım. Ocağımızı yaktık. Birazcık tencereyi ısıtmak için bekledim. Şimdi yarım çay bardağı sıvı yağını, zeytinyağını koyuyorum. Ocak biraz, e, pardon, yağımız biraz daha ısınınca soğanlarını ekleyeceğim. Yağım gayet ısındı. Şimdi soğanlarını ekliyorum. Ay tutamadım da. Evet. Bir güzel kavuralım. İç pilavı çok da detaylandırmama gerek yok sanki. Çünkü geçen sefer de Golden Pear videosunu izlediyseniz eğer orada da iç pilav yapmıştık. Tek farkı bu birazcık daha e, gerçek normal pirinç pilavımız gibi pişecek. Isıttık diye yağı önceden soğanlar hemen oldu. Hemen bademleri de ekliyorum. Bu arada yanda tavuk suyum kaynıyor. Birazcık da sade su var. Sade su yani. Normal su. Birazcık bademleri de kavuracağım. Hemen pirincini ekleyeceğim. Pirinçler geliyorlar. Bademleri kavurmamın sebebi bademin aromasını, hafif yağını çıkartmasını istediğim için. Yoksa badem hani kavurayım da yumuşasın gibi bir niyetim yok yani. Sadece tadını biraz daha güzel bıraksın diye. Pirinçlerim de kavruldu. Şimdi baharatlarını koyacağız. Sonra hemen suyunu koyacağız. Bir tatlı kaşığı kadar tuz. Kimyon benim olmazsa olmazım. İç pilavı, hatta azıcık daha kimyon çünkü geçen sefer eklemişim. Şimdi tadına da bakamıyorum. Şöyle birazcık karabiber, kekik, tabii ki de şöyle bir kaşık kadar tarçın ve nanemin kapağını açmamışım. Evet. Şöyle kuru naneden biraz daha koyayım.
ilave ediyoruz. Bunları güzelce karıştıracağım. Pirinç pilavı yaparken de suyunu koymanıza böyle bir yarım dakika kala falan tuzunu ekleyin. Bir böyle karıştırın. Sonra suyunu ekleyin. O zaman daha güzel tuzunu çektiğini göreceksiniz. Suyunu koymaya başladım ve video bir şekilde kendi kendine durdu. Suyunu bire iki oranında koyabilirsiniz normal pirinç pilavı gibi. Ben pirinç pilavını yaparken nasıl ayarlıyorsam şimdi öyle ayarlayacağım, göz kararı. Şu kadar tavuk suyu yeter. Şimdi bu arada altını da kıstım. Sade su koyuyorum. Bakalım. Güzel, evet. Şimdi kısık ateşte kendisini çeksin bakalım. Pilavı beklerken dedim ki bir sabırsızlık örneği sergileyeyim. Pilav tam pişmeden hamurunu açmaya başlayalım. Zaten iç pilav çabuk pişer. Pardon, iç pilav değil bu, normal pilav. Normal zamanda pişecek. Şuradan oklavayı alayım. Evet. Biraz şöyle şöyle unlayacağım. Ve hamurumu şurada şöyle bir tur. Zaten bunu aslında bir tur yoğurmamıza gerek yok da. Yuvarlağını güzelleştirmek için. Rahat açabilmek için. Kokusu canımı baklava çektirdi şu anda. Hoş bir şey benim için. Piştiğinde de gerçekten. Ya bir de şey, hani dedim ya, e, sadece tadı farklı olacak diye. Ay pardon. Evet, tadı farklı olacak diye. Dokusunda da illaki bir farklılık görürsünüz. Çünkü içinde yoğurt var, e, sirke var. Yani tamamen de etkisiz bir eleman değil. Sadece tat değil, doku olarak da sevimli diyesim geliyor. Yani <laughs> nasıl diyeyim? Kazık gibi bir hamur <laughs> olmayacak. Yani hamur kazık gibi olmaz zaten ama yumuşak bir hamur ya. Tadı, tadı gibi, tipi de yumuşak olacak yani. Çok ince yapmayacağım. Kestiğimizde böyle o katmanın güzel görünmesini istiyorum. Bir de kaba koyarken yırtılmasın. Sonra tadı da güzel gelsin. Sadece pilav yemiş olmayalım. Çünkü perde pilavının olayı sadece pilav değil. Öyle olsa oturup pilav yerdik. O yüzden biraz kalın bırakacağım. Neden masada açmadım mı size söyleyeyim. Burada bir tatlı kaşığı tereyağım var bu arada. Onu da kabı yağlamak için kullanacağım. Masada açmıyorum çünkü çıtır gibi bir şey var evde. Ve masada açmaya da hiç gözüme, gözüm <laughs> yemiyor yani kendime hiç o konuda tutabileceğimi düşünmüyorum. Şuraları kalın oldu biraz. Kalın yerlerini eşitledim.
Kalın ol, ince olmasın ama çok kalın da olmasın <laughs> yani. Tabii ki. Şimdi kabımızı alıyoruz. Kapaklı bir kap, fırına giren bir kap. Kapaklı olması yani üstüne bir şey girmesin içine. Şu an kabın diye kapağını kapatmıştım, bir anlamı yok. Şimdi tereyağını aldım ve güzelce her yerini yağlayacağım. Biraz bol oldu tereyağı. Çünkü şimdi bademleri yapıştıracağım. Bademleri tutmasını istiyorum. Pişirdikten sonra soğuyunca da lönk diye bıraksın. Tereyağı çabuk donup çabuk eriyen bir şey biliyorsunuz. Şimdi şu klasik şekli vermeye çalışacağım. Aslında vermesem de olur o klasik şekli ama canım vermek istiyor şu an çok. Bademlerin hani üst kısmı oval, alt kısmı sivri ya. Sivri, hepsinin sivri kısımlarını bir yere baktırmak istiyorum. Yani eğer yaparsanız buna dikkat edin. Çok da milletin dikkatini çekecek bir şey değil ama yine de hoş görünebilir. Dizdim. Çok göstermeyeceğim kayarlar diye korkuyorum. Eğer zaten düşmezse, pişer, e, hamuru koyarken yamulmazsa pişince görürsünüz. Bu şekilde aldım. Şimdi şöyle daha da bol tutmam lazım. Bu hamurun çok da yırtılmak gibi bir derdi yok. Çok da yırtılacak diye korkmaya gerek yok. Çünkü elastik bir hamur. Bundan yani otuz kırk tane belki elli tane beze çıkıp on beşer yani on beş kat yaptığınızda üç dört katlık baklava olabilir. Yani o kadar katlı baklava yapıyorsanız aslında çıkar. Başta çıkmaz dedim. Ama o kadar katlı yapmıyorsanız ki genelde daha çok yapıyorlar. Acaba kaydı mı bademler? Şöyle yavaş yapmaya çalışıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Artık kaydıysa da kayan çiçekli bir şeklimiz olmuş olur. Ama çok da kaymamış gibi hissediyorum. Bu arada iç pilavı kontrol ettim. Ben bunu yapana kadar pişer diye düşünmüştüm. Biraz daha pişecek. Evet. İç pilavımızın biraz daha vakti var. Biraz bu şekilde bekleteceğiz. Ya çok mutlu oldum. Bir bakayım dedim. Çünkü kaymamış, şeklim bozulmamış. Başarılı. Pilavımız pişti. Ocaktan alınca da birazcık beklettim, beklettim çok az demlensin diye. Şimdi bu neticede iç pilav ve bunun içine artık girmesi gerekiyor. Hamurda daha fazla beklemesin diye içine koyuyorum. Ama pirinç pilavı piştikten sonra bir yarım saat falan demlenmek ister. Aklınızda bulunsun.
Benim küçük kabıma hamur da pilav da tam geldi. Kabınıza göre yarımşar yarımşar, e, ölçüyü arttırın. Kabınız bariz bir şekilde bundan büyükse bu yirmi beş santim falan çapındadır. Yani daha büyük değildir ama. Çok daha büyükse iki katına falan çıkartabilirsiniz. Şimdi her yerini eşitledim. Ve kapatıyorum. Dediğim gibi bu hamur esnek olduğu için şöyle çekip yetmeyen yerlerde uçlarını birleştirebilirsiniz. Yarım saat oldu. Şöyle bakıyorum. Biraz daha renk alırsa iyi olacak. Evet, gerçekten bu muhteşem görüntü. Bunu bozacağım şimdi. Ay. Şöyle alalım bakalım. Evet, çok güzel görünüyor. Ben bayıldım. Şimdiden yapanların ellerine sağlık.
Umarım videomu izlerken beğenmişsinizdir. Tarifi denediğiniz zaman beğenmeme ihtimaliniz olduğunu pek düşünmüyorum. Dışı kıtır kıtır, bir yandan da gerçekten baklava hamuru olduğu için hem de yumuşaktı, çok lezzetliydi. İçi zaten iç pilav harika bir lezzetti. Ee, çok teşekkür ederim. Afiyet olsun şimdiden.